Galatasaray Spor Kulübü'nün stadyum sponsoru Rams'ın C E O'su Cem Sörüççü, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yeni başkanı Sadettin Saran'ın yönetimine girdi. Sadettin Saran, Beşiktaş'a karşı kazanılan Cumhurbaşkanlığı Kupası maçından sonra Sörüççü'nün basketbolun yeni patronu olacağını duyurdu. Cem Bey, Sörüççü, basketbol sorumlumuz olacak bundan sonra. Rams olarak destek olacaklar bize. Bunlar devam edecek inşallah. Yıllık iki yüz on üç milyon T L sponsorluk Galatasaray Stat isim sponsorluğu için Rams ile iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunda başlamak üzere yıllık iki yüz on üç milyon altı yüz bin T L artı K D V üzerinden beş sezonluk sözleşme imzaladı. Sarı Kırmızılıların stadının ismi Rams Park oldu. Galatasaray, iki bin yirmi yedi ila yirmi sekiz sezonu sonuna kadar stadyum isim sponsorluğu anlaşması karşılığında bir milyar altmış dokuz milyon T L artı K D V net ödeme, enflasyon farkı ve primlerin bonusların sahibi olacak. Toplam sözleşme bedelinin yüzde otuz altısı Galatasaray Spor, yüzde altmış dördü Galatasaray Sportif'e ödenecek. I C A R D I Y E'de sponsor oldular. Rams'ın Galatasaray ile sözleşme imzalayan Global C E O Devran Bülbül'dü. Bülbül ailesinden Ramazan Bülbül'ün oğlu Devran Bülbül. Bülbül daha önce yaptığı açıklamada Icardi transferine destek verdiklerini şu şekilde açıkladı: Biz, sadece Galatasaray'ın sponsoru olmadık. Icardi transferinde de biz sponsor desteği verdik. Sponsorluk anlaşmalarında parayı verip geri çekilmedik. B A Ş A K Ş E H İ R E'de sponsor oldular. Bu arada Rams Türkiye, önceki yıllarda Bülbül ve Cem Sörüççü'nün ev sahipliğinde Dursun Özbek ve yönetim kurulu üyeleri ile Okan Buruk'u iftar yemeğinde ağırladı. Özbek'in doğum günü kutlandı. Bülbül ile beraber Sörüççü, Özbek'e yeni yaşında sağlık ve başarı dileklerini iletti. Rams'ın ayrıca Fenerbahçe'ye de iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunda sponsor oldu. Ayrıca Başakşehir'e ve milli takıma da sponsorlukları var. Rams'ın önümüzdeki dönemde Galatasaray'daki sponsorluk anlaşmalarından çekileceği, Fenerbahçe'ye ağırlık vereceği konuşulmaya başlandı.